Mübariz Mansimov da öyle.
Vallahi abi ben onunla ilgili bir kere konuştum.
Yani Mübariz Mansimov'un e, yaklaşık bir yıldır içeride eski çalışanlarının iftirasına uğramış. E, FETÖ'cülerle aynı cezaevinde kalıyor ve adam FETÖ düşmanı.
Ben Türkiye Cumhuriyeti Devleti yargısının Mansimov'a zulmettiğini düşünüyorum. İtibariyle devletin cezaevinde yargılanıyor. Yargılama sonucu adalet yerini bulmuyorsa öyle ya da böyle sen bulmazsan başkası der ki bu nasıl yargı? Bu nasıl adalet?
Ben beş Mart'ta Mübariz'in çıkacağını tahmin ediyorum. beş Mart.
E yani bunlar e, bu
İşte bu, bu olayın Mübariz Mansimov'a yarayacağı kanaatindeyim.
bu da bu ülkenin ayıbı olarak kalır ama ha.
Tabii.
Bak şu yasa çıkmasa Mübariz Mansimov ya da Mübariz Mansimov gibiler hapiste kalmaya devam edecekse, şu yasa ya da bildirge sayesinde çıkacaksa bu da bu ülkenin ayıbıdır. Ben AK Parti'yi savunuyorum ama AK Parti iktidarının olduğu dönemde bir masum adama FETÖ iftirası atıldığını söylüyorum. Söylemeye de devam edeceğim. Eğer sizin söylediğiniz iftiraysa benim hakkımda onun hesabını Allah huzurunda siz verirsiniz. Ben değil. Ama ben bir adaletsizliği burada dile getiriyorum, getirmeye de devam ederim.
Yani Mübariz Mansimov'un e, bir yıla yakındır içeride bütün malı mülkü dağıtılmış. Yani adamın kendi şirketinde internetini ödeyecek parası yok. İşçileri aylardır maaş alamıyor. Biraz, biraz şerefli olmak lazım. Yani buldunuz diye ne bulacağız ulan? Adamın ayakta kalacak hali kalmamış.
Babası da
Ee, acayip derecede rahatsızlanıyor ve e, artık kendi kızını tanıyamaz hale. Ve Mübariz'in de en büyük arzusu babasını e, belki de son günlerini birlikte yaşayacak bir noktada olmak istiyor. Varsa bir cezası, kardeşim bu adam ülkeye bir para getirdi. İsviçre'de, İsviçre vatandaşlığını bırakıp Türkiye'ye geldi. Ee, ve burada yaşamak istedi. Burada istihdam sağladı. Babamızın oğlu diye değil, eylem planı. Biz bu konuyla ilgili de bu şer odaklarının iftiraları yüzünden e, üzerinde durmadık. Ama
Mübariz Mansimov gibiler, e, vatanını canından aziz bilenler, Cumhurbaşkanının bir sözüne ya da e, Devletine gelecek zararın e, milyonda birine isyan edip ya da inanıp bu ülke için mücadele eden çok masum var içeride yatan.
evet. Evet.
Bunların bir an önce dışarı çıkması lazım. Ben e, dilli ya da dilsiz şeytan olmamak adına ben belgelerini, dosyalarını okudum. Mansimov'un e, suçsuz olduğuna, dosyasında bir şey olmadığına en azından inandım. Onu söylemekte benim boynumun borcusu. Mansimov adı, Mansimov adı ortaya atıldı diye söylüyorum. Ortaya konulan dosya ve belgelerle bu adam içeride olmaz dedim. Olmaması lazım.
Abi adliyede Mübariz Mansimov'un karşısına şahit olarak çıkarılan kişi kim biliyor musun? Sekreteri. on iki bin dolar maaş alan sekreteri.
Ne işten gönderilmiş?
İşten gönderilmemiş, karşı taraf satın almış.
Hmm.
Mübariz Mansimov da cezaevinde o kadar e, sıkıntı yaşamasına rağmen, o kadar hastalık geçirmesine rağmen ve ilaçlarla ayakta kalan bir adam soruyor. Bu böyle değil miydi diyor. O gelen yalancı şahit hık mık. Bak şimdi burada başka bir şey var. Bak tekrar söylüyorum sana. Bunu dinleyen hakim, savcı, kardeşim bu adamın suçu günahı yok der bırakır. Birdenbire savcının midesi, midesine kramp girdi. Ben şey bildirmeyeceğim diye. Duruşmayı takip ettim, savcı uyuyor. Mütalaa bildir kardeşim. Uyuma. Niye acaba tam hakim karar vereceği sırada midesine kramp girdi, koştu gitti. E şimdi bir sonraki duruşma savcı olaya hakim değil, mütalaa veremiyor. Abi yazık. Bir, bir şerefsiz bir çıktı adam ne diyor biliyor musun? İşte bir baktım bir diyor FETÖ'cü birisi geldi. Elinde çantasıyla geldi. E işte orada bir şeyler yaptılar. Ne yaptılar? Alt katta adamın oturduğu çalış muhasebede görevli, muhas, düz muhasebeci. Orada para getirdiği, ya sen üst katta değilsin. Alt katta çalışıyorsun. Tesadüf ben orada oradaydım, birden gördüm. Para geldi gördü. Allah belanı versin.
Bir şey söyleyeyim abi. Bu gizli tanıklar Türkiye'de yüz binlerce insanın canını yaktı.
Tabii.
Bu gizli tanık rezaletine son vermek lazım.
Tabii tabii. beş Mart'ta da e, Mübariz Mansimov'un e, Yani umut ediyorum. Son davası olur. Artık cezaevinde ceza kesilecekse de bu adam cezasını kesti. Cezaevinde e, bundan sonra evde hakikaten adamın rahatsızlığı var. Ailesi sıkıntılı. Ya o kadar işi var. Bu memleketin sermayesi. Ben adamın suçsuz olduğuna inanıyorum ama sonuçta e, artık bu, madem bu eylem planı var, masum olan insanların e, politik nedenlerle ya da başka nedenlerle ya da ya da kendi yanındaki, ya alçaklık bu ya.
Ben geçen gün Twitter'da gördüm, kampanya yapmışlar serbest bırakılsın diye. Çok ağrıma gitti abi. İslam'ın anıldığı yerde haksızlık anılamaz abi, konuşulamaz.
Bu kadar net.
İslam ile haksızlık yan yana anılamaz. Bunun hesabı aşağıdan yukarıya doğru herkesten, hepimizden sorulur. Onun için yani Twitter'da adalet isteyecek kadar birileri çaresiz duruma gelmişse o yargı sistemini kökünden neşteri vurmak lazım. İnşallah bu beyanname o neşteri vuracak. İnşallah senin söylediğin gibi içerideki bütün masumlar da dışarı çıksın istiyorum.